Basın mensupları
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Erdal Aksünger, parlamentoda düzenlediği basın toplantısında Amerika'da dinleme faaliyetlerini yürüten, Ulusal Güvenlik Ajansı'nda çalışan eski C I A ajanı Edward Snowden'ın açığa çıkardığı, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu birçok ülkenin dinlenmesi skandalını gündeme getirdi.
tesislerin içerisinde
Amerikan İşbirliği Ofisi'nin Marshall Yardımları sonrasında bin dokuz yüz kırk yedi yılından bu yana Türkiye'de faaliyet gösterdiğini belirten Aksünger, Amerika Ulusal Güvenlik Ajansı'nın da özel şirket görüntüsü altında Ankara'da çalışmalar yaptığını savundu.
askeri tesislerin içerisinde bir tane bizim askeri yetkilimiz orada ne var bilgisi yok. Ne zaman gelmiş Türkiye'ye? Bu da ne yazık ki vahim bir konu. Marshall yardımları karşılığında Türkiye'ye dayatma olarak getirilmiş. Ve Türkiye'de dev bir kulak, dev bir telekulak aslında faciası var. Ve hükümetten bununla ilgili iktidardan herhangi birinin herhangi bir ses çıkarttığı bir nokta yok. Bu konuyla ilgili acilen iktidarın bir eylem planı yapması lazım. Diplomatik girişimleri başlatması lazım. Önlemleri alması lazım. Araştırmaları yapması lazım.
Aksünger bir soru üzerine Mısır'daki askeri darbeyle ilgili görüşlerini de açıkladı.
Darbeyle demokrasi gelmez. Hiçbir yerde olmayacak. Bence darbe veya demokrasi, bu darbeyi bir kenara bırakmak gerekirse demokrasi bence bir fidandır. Önünde bir süreç yaşayacak demokrasi böyle bir şeydir. Demokrasi bir kültürdür. Buna hizmet edilmesi lazım.